Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Toprak'ın temizlik günü. Toprak bugün tüm mutfak oyuncaklarını yıkayıp temizleyecek. Önlüğümüzü taktık. Hazırız. Başlayalım mı?
Evet.
Hemen başlayalım o zaman. Önce leğenimize suyu dolduralım. Doldur anneciğim, iyice dolsun.
Biraz hızlı açıyorum.
Evet. İyice dolsun anneciğim. Hı. Yeterli. Deterjanımızı ekle. Sık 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 sık. Bolca sık annem. Hı. Tamam, yeterli.
Yıkayalım şimdi.
Süngerimizle suyumuzu köpürtelim.
Şöyle. Şöyle.
Yop yop yop. Oh, köpürmeye başladı suyumuz. Köpük köpük foşur foşur yıkayacak Toprak hepsini. Al bakalım.
Şöyle alalım.
Başla. Önce tepsimizi yıkayalım. Pamuk elli. Pamuk ellerini severim senin. Ah. <laughs> Evet, telimizin içine de havlularımızı serdik, hazırladık. Çünkü oyuncaklarımız biraz küçük. Duruladığımız zaman tele koyduğumuzda aralardan düşmesinler diye aralarına havlu serdik. Başlayabiliriz. Al bakalım aşkım. Oh. Köpük köpük. Tertemiz, hijyenik olacak. Pırıl pırıl parlayacaklar bence. Ne dersin?
Bence de pırıl pırıl parlayacaklar.
Tertemiz yıkanacaklar.
Tertemiz olacaklar. Hepsi tertemiz olacak. Şimdi
Evet. Neyi yıkıyorsun şu an? Oyuncaklarını da göstererek yıkayabilirsin. Pizza parçası.
pizza parçası.
Evet. Evet, sıradaki
Tabak.
Tabak.
En sevdiğim şey tabak yıkamak.
<laughs> Bu arada Toprak böyle köpüklü sularla oynamaya bayılır. <laughs> Sıradaki
Çatal.
bir çatal.
Bakalım çok güzel bir şey alayım.
<laughs> Devam ediyoruz. Bir tabak daha.
Biraz daha geldi. Tamam.
Biraz hızlı. Çaydanlık. Devam ediyoruz.
Gelsek şey olmaz değil mi?
Olmaz. Dikkatli ol. Üstün ıslanmasın.
Yoğurtlu makarna.
Önlük taktık ama. Wow, makarna.
Yoğurtlu makarna. Hem de bildiğin aynı renkte beyaz.
<laughs> Devam ediyoruz.
Balık.
Balık.
Mor balık.
Mor balık.
Balık.
Pembe balık.
Şöyle bir tane yiyeceğim.
Pizza parçası ve tabak.
Aa, tabak istiyorum.
<laughs> Oh. Foşur foşur, köpük köpük bayılırım ben de.
İki tane pembe ve yeşil.
Tertemiz oluyorlar. Evet.
Ah, gitti gitti.
Yakala.
Nereye kayboldu böyle? Ah, burada.
<laughs> Evet.
Şöyle çırpayım da görün. Şöyle.
Oh. Harika gidiyorsun Toprakçım. Evet, bu da bir kalıp.
Kaşık.
Kaşık. O da bir tabak. Sandviç.
Çikolata sandviç.
Çikolatalı sandviç.
Ay, kayısı.
Evet, tencerenin kapağı ve bir kaşık daha.
Yine bir bakalım bakalım başka ne varmış. Aa, tencere.
Tencere. <laughs> Oh, misler gibi oluyorlar, misler gibi. Tabak. Bardak. Mor bir bardak. <laughs>
Mor en sevdiğim. Pembe ve mor en sevdiğim renk.
Evet. Pembe ve moru çok severiz.
Renk çalar.
Çatal. Yeşil bir balık.
Evet.
Balıklar da yüzmeyi çok sever değil mi?
Evet.
Suda yaşarlar. Kırmızı balık.
Gülük gülük diye yüzenler en sevdiğim.
Kırmızı balık.
Evet.
Nınırının, nınırının, nınırının. <laughs>
Bakalım gazı. Bunun adı neydi?
Aa, spatula.
Evet, bunun adını. En sevdiğim.
<laughs> Devam ediyoruz. Tencere kapağı.
Tencere.
Tencere. <laughs> Wow, onun içini açabilirsin. Evet. Ayrı ayrı yıkayalım.
Aha. Ayran gibi oldu içi.
Evet. Pipetli bardak gibi.
Evet.
Pipetli bardak.
Evet. Ve onun pipeti.
Ve onun pipeti.
Oo.
Devam ediyoruz.
Pasta.
Pasta. Kakaolu pasta.
En sevdiğim.
<laughs>
Hem çikolatalı hem kakao en sevdiğim.
Evet.
Pizza.
Pizza.
Bakalım başka neler var.
Evet, bir bıçak ve kaşık.
Düşüyor.
<laughs> Olsun, biraz bu tarafa çek kovayı.
Düşüyorlar.
Bardak.
Bardak dondurma ve marul.
Bardak, dondurma ve marul.
Bardak da oldu.
Wow. Tamam, devam ediyoruz.
Beyaz dondurma.
Dondurma.
Sevdim. Vanilya ve çilekli. Sevdiklerinden biri.
Evet. Devam ediyoruz. Sırada ne var? Kepçe.
Ne var?
Çayı bandı yok değil mi?
Evet. Ve sıradaki bir tabak.
Biraz beyaz tabak.
Beyaz tabak.
<laughs>
Suyumuz da ne kadar köpük oldu değil mi Toprak?
Evet anca karıştıkça bir sürü köpük oldu.
Wow, evet. Devam ediyoruz.
Devam devam.
Devam ediyoruz. Wow, bir kek.
Kek, çikolatalı kek.
Çikolatalı kek. Bayılırım.
İkimiz de çikolatayı severiz.
Evet.
Şöyle içinde yıkayalım.
Devam ediyoruz. Çikolatasını da yıkayalım.
Delik delik oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Anne hani oralar yuvarlak ya, baloncuk.
Devam ediyoruz kızım. Evet, sıradaki pembe bir bardak.
Oralarda.
<laughs> Pizza.
Yine pizza. Beyaz pizza bu sefer anne.
Evet, bu seferki de beyaz pizza. Bu da nedir? Bir kurabiye.
Ya kek kek.
Kek. <laughs>
Oh, şöyle yapalım.
Sıradaki dondurma.
Şimdi ben anne şöyle içine yapayım.
Al içinden annem, içinden al. Evet, kırmızı bir tabak ve dondurma üstü.
Ve bir dondurma üstü. Şöyle.
Sıradaki
Bir mor bardak.
mor bardak. Ben de çok severim.
Bakalım. Aha bu kadar.
Evet, son 3 tane. Kaşık,
Kaşık. İki tane, üç tane kaşık, bir tane de bıçak.
bıçak.
Ve bütün de durulalım.
Oh, süpersin. Şimdi ne yapıyoruz?
Hepsi bitti. Kuruluyoruz.
Önce leğendeki suyu lavabonun içine dök aşkım. Suyumuzu aç. Aç suyumuzu. Süngeri bırakabilirsin lavabonun içine. Güzelce onu bir yıkayıp durula. İçini, dışını köpükleri gitsin.
Hı? Dikkatli ol. Köpükler dışarıya taşmasın.
İçeride kaçmış.
Dikkatli ol. Köpükler dışarıya taşmasın, tamam mı?
Hani tamam anne, şöyle koyalım.
Olsun, bir şey olmaz aşkım. Tamam. Leğenimizi güzelce bir temizleyelim. Oh. Mis mis. Hepsini köpükleyip yıkadık. Hı. Leğeni ben bu tarafa alayım.
Ha, sen mi alacaksın?
Evet.
Tamam anne.
Şimdi bunların hepsini şuraya indirebilirsin anneciğim. Evet. Hepsini lavabonun içine indirebilirsin. Tepsiyi en son yıkayalım istersen.
Tamam. İlk önce büyükleri en son yıkayalım bence.
Hı hı.
Çok yer kaplamaz.
Evet. Hı. Evet.
Şöyle birinci oyun.
Ellerindeki köpüğü gittir önce. Önce elindeki köpüklerin hepsi gitsin. Önce bir elini kolunu temizle.
Şöyle.
Hı.
Oy.
Yıkadıklarını telimizin üstüne koyacaksın. Sol tarafa.
Onu alayım mı?
Hı hı.
Tamam.
Yıkadıkları telin üstüne koyacaksın sol tarafa. Lavabonun içindekileri de yıka. Oh. Olmadı. Köpüklü kaldı bardak.
Aa.
Biraz düzgün yıkarsan sevinirim anneciğim.
Tamam anne.
Köpüklü bırakıyorsun. İçin dışını güzelce durulaman lazım.
Böyle mi?
Evet. Öyle köpüklü bırakırsan hiç hijyenik olmaz. Köpükleri tamamen gitmeli. Hadi. Aferin kızıma.
Şöyle geldim.
Köpüklerini tamamen gittireceksin. İyice tut suya, iyice tut. İyice tut suya, köpükler kalıyor üstünde yok.
Tamam anneciğim.
Hı? Aferin aşkım.
Balıklarımız.
Hı. Dikkatli yıka, arkalarını da yıkaman lazım. Evet. Arkalarını da tüm köpüklerin gitmesi lazım. Hı? Aferin. Devam et. Arkalarını da aşkım, arkalarını unutma.
Oh, mis gibi oluyor.
Pırıl pırıl oldular bence.
Güneşte parlıyor.
Devam et.
Çok güzel. Arkalarını önleri de yıkadım.
Evet, arkalarını, önlerini, içlerini tamamen yıkaman gerekiyor.
Doldurmak
Dışını da yıkayacaksın, dışını da. Aferin kızıma. Dışlarını yıkamazsan olmaz aşkım.
Tamamdır.
Aferin. Biraz daha uzun süre tut suya onları.
Bunlar mı?
Yok, yıkayacak olanları. Yıkanacak olanlar anneciğim. Üstünde köpük kaldı mı kontrol et. Evet.
Rengi.
Evet. Harikasın. Üst taraf dolarsa alt tarafa koymaya devam edebilirsin.
Tamam.
Köpüklü kalmamasına dikkat et. İyi durul annem.
Ay benim. Şuralara bakalım. Önce gidelim.
Önlerini arkalarını iyi yıka. Köpüklü kalmamaları lazım.
Bunları çekeyim.
Tamam. Devam edelim. Arkasını yıkamadın.
Hepsi pırıl pırıl olacak.
Evet.
Yıkayacağım.
Devam. Harika gidiyorsun. Evet, suyu açabilirsin.
Birazcık.
Devam et. Aferin kızıma. Hayır anne, şeye koy. Heh.
Çok güzel şöyle. Oh. Nem nem nem. Renkler de çok güzel.
<laughs> Evet. Sırayla hepsini durulayıp telimizin üzerine sularını süzmesi için bırakıyoruz. Devam. İyice kontrol et. Köpük kalmasın diye.
Şu
Aferin sana. Evet, az kaldı. İyi tut suya. Evet.
Önce bunlar azıcık köpük almış.
Tekrar yıka. Aferin kızıma.
Pırıl pırıl oldular. Mis gibi oldular. Çok da hijyenik. Ve sanırım az kaldı bitmek üzere. Tepsimizi de yık aşkım. Arkasını da. Arkasında da köpük var. Arkasını tekrar yık annem. Aferin sana. Ellerine sağlık. Ve biz burada bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.